Selamlar arkadaşlar. Ben karşınızda İbrahim. Bugün sizlere LoL'e yeni gelen pulsefire kürelerini sizlerle birlikte pulsefire kürelerini açacağız. Buradan ne veriyormuş? 10 tane pulsefire küresi, bir tane ilave küre, 160 pulsefire küresi. Her birinden bir tane rastgele kostüm kristali çıkma garantisi olan 10 pulsefire ve bir ilave küre çıkıyormuş. Ayrıca pulsefire tutkeç çantası veya kalıcı ihtimalle kostüm olabilir. 160'da pulsefire şey veriyormuş. Paket almak istiyorsunuz mu? Evet diyoruz. Satın alma işlemini yaptık. Şuradan bir tane de 125'e sandık alalım. Sıfırlayalım hepimizde. Şuradan sandıklarımıza geliyoruz. Şimdi bizim burada neyimiz var? Bir tane Arşidük Nasıl'ımız var. Onu geçiyoruz. Şimdi ilk kutumuzu buradan normal bir kasa açıyoruz. Bu kasayı, bu kutuyu izleyen kişiler için gelsin ve tıklıyorum. Evet. Eagle totemi ve 150 turuncusu. Çok güzel. Şuradan ne alabiliyoruz? Buna bakalım. Ha, 200'müş bu. Okey. Onu sonra açarız. Şimdi buradan ikinci küremi açıyorum. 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 Açıyorum ve açtım. Sonsuz karanlık çar var. Güzel. Bir de bir. İkinci kostüme geldik sırada. Bakalım bundan ne çıkacak? Tutça çantası çıkacak mı acaba? Evet. Geliyor. Evet. Şimşek var. Çok güzel. Tutacak istiyorum. Şimdi gözümü kapatıyorum. Gözümü kapatıyorum ve tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Pulsefire event. Çok güzel. Bende var zaten. Güzel kostüm ama. Evet. Bu da bu kime gelsin biliyor musun? Videoyu yeni gelip abone olmak isteyip olamayan, olmayı unutan kişiler için gelsin. Kumların boğazı sıkar. Güzel. Yakacağımız kostümlerden bir tanesi daha geldi. Şimdi şansımız yok mu acaba bugün ya? Bilmiyorum ki. Bir işlemci kapatıp geri mi açsak?
Evet, kapatıp geri açalım dur. Geldik hemen. Hemen geliyoruz. Hemen, hemen, hemen. Hemen tekrardan açıyoruz. Evet, işlemcimiz açıldı. Açıl, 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 açıl. Bekliyoruz. Geliyor. Ben bu küreleri siz alıp da zarar etmeyin diye kendim aldım. Evet, açılıyor. Tekrar girelim. Şimdi buradan, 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 dur kutulara gireceğiz. Yanlış yere girdik. Buradan geliyoruz. Riot kandırma işi yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz ve tıkladık. Ne geldi? Komanda geldi. Evet. Alakası yokmuş. Bu bizim şanssızlığımız tamamen. Evet. Tekrardan geliyor. Açıyorum. Açtım. Alamadım bilmiyorum. Bugün çok kötü kostüm geliyor ya. Size gelmeyecek işte. Evet. Oradaki arkadaş. Bak ben bu kadar paramdan oldum. Gittim bu şeyleri aldım. Küreleri aldım. Ve sen oradasın. Beğenmiyorsun. Abone olmuyorsun. Hele çanı hiç açmıyorsun. Bu çok çok zorumuza giden bir şeydir, biliyor musun? Şimdi sana ne olsun biliyor musun? Git. Çöpe git. Gecenin bir yarısı olsun. Çöpe atacak zaman oradan tam çöpe yaklaştığın zaman kara mı kara kırmızı gözlü bir kedi fırlasın ve oraya düş bayıl. Sabaha kadar orada uyuyakal, tamam mı? Hadi eyvallah. Şimdi kaçıncı küremiz oluyor? 6 mı 7 mi? 6 mı 7 mi? 6. küre, 7. küreyi açıyoruz şu anda. Evet, basıyoruz. Bak bu çok güzel. Hem hatıra hem de şey. Bunu açabiliriz. Bu fazla oynamıyor mu bilmiyorum. Evet. Geliyor, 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 geliyor. Evet, ikincisinde ne? Tutacak çantası mı acaba? Viking Demir. Tutacak çantası, Viking Cevher. Şimdi hemen bunu bir tane cevher biriktirme gibi bir huyumuz olmadığı için şuradan bir tane sarı altın şey alalım, kasa alalım. Evet. Şimdi kasamızı açıyoruz. Bu da videoyu buraya kadar izleyen kişiler için gelsin.
Hapishane kapı. Evet. Çok güzel. Çağlar öncesinden bir kostüm. Şimdi bu da sevip de kavuşamayanlar için gelsin. Basıyoruz. Çelik Merak Kayısı. Bu da güzel bir kostüm. Bir tane tütçek çıksın ya. Bir tane tütçek çıksın. Lütfen bir tane tütçek çıksın. Tütçek çıksın. Ne olursunuz. <laughs> Hadi. Hadi Riot Baba ver bir tütçek. Tam otomatik Victor var ya, bizim bugün şanssızlığımız Nirvana'ya ulaştı. Nirvana'ya kadar ulaştı bugün şanssızlığımız. Hadi geliyor. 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 Evet. Denizlerin mavisi alıyoruz. Şimdi burada ne yapalım? Şu gitsin. Şu gitsin, şu gitsin. Bakalım. Bakalım şimdi ne gelecek? 3 tane, ikisi hatıra, bir tanesi de denizlerin Aatrox'u koyduk, basıyoruz. Bize ne verdi? Okullu Vladimir. Çöp verdi. Çöp oldu. Şimdi buradan tam otomatik Victor, Tryndamere, bir tane de Pulsefire verelim. Yok, Pulsefire vermeyeceğim. Şunu verelim. Sen çık. Şunu verelim. Basıyoruz. Süper Galaxy Shyvana. Bu kostüm.
Bu abi üyesini çoğaltı ben.
Yok. Buradan Sion'u koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım. Basıyoruz. Bastık. Ne çıkacak? Pembe kıran Şapo. Çok oynarız ya Şapo'yu da. Şimdi buradan şunları bir şey yaptıralım, ayrıştıralım. Şimdi buradan Kaysa'yı açmayız. Kaysa'da şey var, daha iyisi var. Ben bunu oynamıyorum. Bunu da oynamıyorum. Jarvan'a şu üçünü de vereyim mi? Ne diyorsunuz? 400, 200, 400, 600 eder. Hemen bir hesap yapalım küçükten. 270 çarpı 3. 810 artı 414, 1224. Sen neye açılıyorsun? 1050'ye.
Peki ben bunları vereyim. Ondan sonra yeniden işte şöyle, bu da siz sayın izleyicilerimiz için gelsin. Buraya kadar izleyen kimse var mı bilmiyorum ama izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Basıyorum. Bastım. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Çöp üstüne çöp çıktı. Çöp üstüne çöp çıktı. Sakınlıkla vermeyin yani. Almayın bu kostümü abi. Böyle kostüm şeyi mi olur lan? Ben ne kadar şanssızım. 3 tane şey çıktı. Bak çıkanlara bakalım hemen. Tamam mı? Şuradan koleksiyona gidelim. Kostümler. Bakalım. Bak 4 tane kostüm oldu. Bir tane Shyvana, Super Galaxy Shyvana'mız oldu. Hiç oynamadım bir karakter. Hadi Vladimir oynuyorum. Okulu Vladimir belki oynanır. Hadi Karthus da güzel. Karthus'un da o kostümünü biliyorum ben. Güzel bu. En güzellerinden bir tanesi. Ne kadar bu kostüm? Değerin ne senin? Bunlar bak bu hatıra diyor. Geç onu. Okulu ve bunlar muhtemelen 600'lük falan kostüm. Yani verdiğim para şu anda çöp oldu benim. Çöp üstüne çöp oldu. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkür ederim Dude. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Videolar için abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.